Arkadaşlar herkese merhaba. Yine bir pazar günü. Bizim burada dünden yağmur vardı. Bugün hava gayet güneşli.
Ama yağmur gitmiş.
Offroad Türkiye Akdeniz ayağı yarışları var. Oraya gidiyoruz. Bizim de Muğla Mercedes kulübü var.
Ama yağmur gitmiş.
Oranın buluşması var. Herkes arkadaşlar arabalarıyla gelecek Mercedes. Biz de otobüsle gidiyoruz tabii. Sonuçta bu da Mercedes yani. Pazar günü yarım saat bindiğiniz zaman ne dert kalıyor ne tasa. Öyle bir şey işte bu. Videolara yorum yazarken arkadaşlar merak ettiğiniz bir şey varsa yorumda belirtmeyi unutmayın. Hepsini cevaplıyorum.
Ne?
Arabayla ilgili benim size birkaç sorum olacak. Onu da ilerleyen günlerde video eşliğinde paylaşmayı planlıyoruz.
Günaydın arkadaşlar. Ama senin baban dü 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 yapmış. <laughs>
Çok yaşa babacığım.
Ben bir iki dediğimde başlayacağız. 1, 2, go! 1, 2, 3.
Oraya gidene kadar çekimi kesme aşkım, tamam?
Hı hı, tamam.
Pat diye kesme yani.
Mesela biz nereye gideceğiz? Hayır mı?
Araba yarışına gideceğiz. Offroad yarışlarını izleyeceğiz. Sonra belki bir şehir turu da yapabiliriz yani. Arkadaşlar direksiyondaki yamukluğu halledeceğiz. O aklımızda. Hepinizin gözü takılıyordur. Ben de çok gıcık oluyorum. Ama işte bunu sökmek az meseleydi. Biz uğraşamadık, yapamadık. Bu bijon sökülen tabancalar var ya, onlarla sökmemiz lazım herhalde bunu. Çünkü şurayı çıkardığımız zaman bunu biz döndüremedik. Bayağı uğraştık.
Ya en çok gıcık olduğumda ne biliyor musun? Bak ışık mesela şu an yeşil yanıyor.
Evet.
Saniyesi belli değil. İnsan tereddütte kalıyor. Acaba hızlansam mı, yavaşlasam mı? Doğal olan yavaşlamamız lazım aslında da. Yolda büyük araçta çok problem yapıyor. Saniyeyi koyun görelim yani. Niye saniyeleri çıkardınız? Arkadaşlar orijinal kaset çalarımız var. Müzik açmıyoruz. Abuk subuk şarkıların abuk subuk teliflerini gönderiyorlar. Geçen videoda şarkı çalıyordu. Arkadaşım biri telif atmış.
Anne bak ben ne gördüm.
Bu şarkının hakları bize ait falan filan. Videoyu komple sildim. Artık müzik dinlemiyorum. Hayır, biz dinlemesek bu şarkıları zaten dinleyen yok yani.
1, 2, 3, 4.
Fi yılından kalma şarkılar biz dinliyoruz, tatlanıyorlar. Şarkının hakkı bize ait. Allah Allah.
Ay, ay, ay. Ama böyle. Ay, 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 ay.
Ama kaset dinlemek gerçekten bir başka oluyor yolda giderken.
Ay, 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 ay. Ben senden önce bitirdim. Ben de bitireyim.
Abi camlar rüzgar sesi alıyor. İleriden herhalde. Işıklar gene iptal.
Bak.
Otomobil kulübü buluşmasına otobüsle giden herhalde ilk ben varımdır tahminim. Daha önce oldu mu bilmiyorum. Bir de bizim bir arkadaş var, vinççi. Onda da Mercedes var. Axor galiba. O da vinçle gelecek, kamyonla. Bir de 25-20'ler var arkadaşlar.
Bak ikisi.
V8 oluyor diye biliyorum. O kamyonlara da bayılıyorum.
İşte ben.
Tipi falan tam efsane. Onlar da 97-98'li yılların efsanelerinden.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Neden bir adam neden getiriyor? Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Balonum.
Oh no.
Araba yarışlarını merak ediyor musun?
Hasan amca ama böyle ama benim arabamı o da bıraktı yukarıda. Wow, araba yarışı. Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no.
Arkadaşlar bizim Mercedesçi arkadaşların hepsi karşıya dizelenmiş. Yeri de güzel bulmuşlar.
Oh, bak bak.
Aksor da orada.
Bir kamyon var.
Hastası olduğumuz 140 kasalar. Sağda da bir Tourismo var. Kısalarda.
Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no, oh no, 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 no.
Evet. Sola mı yanaşayım?
Oh no. Oh no.
O başa mı geçeceğim, bu başa mı?
Sence?
Bence o başa geç.
O başa mı?
Aynen.
Güzel olur diyorsun değil mi?
Oh no, oh no, oh no, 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 oh no, oh no, oh no, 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 no.
Şey arabayı alıyor oradan. Sprinter'ı alacak.
He.
Vinç de şeyi kaldıracak havaya. Sen oraya gir.
Oraya mıydı?
Şimdi oraya çekersen arabaları koyamayız bu sefer de.
Anladım. Tamam.
Oh no, oh no, oh no, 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 no. Oh no, oh no, oh no, oh no, büyük otobüs. Ve Otobüs diyor. Uya. Baba, sen buraya dedin, biz de uya dedik. Fakat what's this?
E200'ler, 126 kasalar, 140 kasalar, 210 kasalar. Diğerinin kasasının kodunu hatırlamıyorum. V211 mi? V211 de var aynen. Biz de O serisi 403 ile beraberiz. Arkadaşlar devamını da çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz gene. Allah'a emanet olun. Merak ettiklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Cevaplarım.